Merabayın. Şimdi sezonla Eternal arasındaki farkları anlatacağım ve buradaki karışıklığı kafanızdan silmeye çalışacağım. Bunu bir tür yapmıştım ama üstünden birazcık vakit geçti. Bir de sezonlarla ilgili bazı şeyler de değişti. Hem onlardan bahsedeceğim hem de kafandaki soru işaretlerini mümkün olduğunca gidermeye çalışacağım. Şimdi gel oyunun içerisinde sana göstereyim. Evet, şimdi oyuna ilk girdiğinde böyle bir yer çıkıyor. Burada daha önce oynadıysan daha önce oynadığın karakterlerin çıkıyor. Ama diyelim ki sen hiç oynamadın ve yeni bir karakter yaratmak istiyorsun. Veya daha önce ana hikayeyi oynadın ve sonra sezonları oynamadın diyelim. Örneğin bir sorcerer açmak istiyor olalım. Bunu seçiyorsun. Buradan istediğin gibi bunu kişiselleştirebiliyorsun. Kadın veya erkek seçebiliyorsun. Buradaki önceden belirlenmiş bazı kalıplar var. Bunları seçebiliyorsun. İstersen bu seçtiğin gibi finalize edebiliyorsun. İstersen de daha fazla değişiklikler ekleyebiliyorsun. Tamam, burada yaptın diyelim. Bunu seçtin, şunu seçtin, bunu yaptın. Ondan sonra saçını bunu seçtin. İşte kaşını bunu seçtin. Rengini de bunu seçtin. Aksesuarlar var. Dövmeler, zırtlar, zırtlar. Bunları seçtim diyelim. Finalize et. Yani bitir. Bunu bitirmek için sana şurada şu sol taraftaki ekranı sunacak. Diyecek ki şu anda sezon 5'tesin. Infernal Horde isimli bir sezondayız şu anda. Burada hardcore mu oynamak istersin ve de ana şeyi geçmek mi istersin diye soracak ilk önce. Hardcore dediğimiz şey direkt ilk ölüşünden itibaren karakter ölür ve bir daha oynayamazsın. Skip campaign dediğin noktada da bu da ana hikayeyi bir kere oynadıysan belirir. Buna bastığın takdirde ana hikayeyi geçer. Karakterin ismini verirsin. Start game dedikten sonra sana bir kahraman diyarı seçmeni ister. Bir tanesi sezon, bir tanesi ebedi. Sezon ve ebedi diyar arasındaki farklar şunlardır. Bütün etkinlikler, bütün en güzel senin gücünü artıracak, deneyimini artıracak olaylar, bütün yenilikler ilk önce sezonda gelir. Ve de sezon bittikten sonra ebedi diyara gelir. Veya da sezonun içerisine çok yani böyle majör etkinlikler gelir. Onu direkt olarak ebedi diyara da getirirler. Ama sezon özelliklerinin tamamından faydalanmak istiyorsan o zaman kesinlikle ve kesinlikle sezonu seçmelisin. Ki özellikle bu 4. sezonun güncellemesiyle birlikte sezonda oyunu oynamak çok daha önemli bir hale geldi. Çünkü eşya sistemi tamamen değişti. Ve Diablo 1-2 sezonda bir şeyleri çok büyük değişikliğe götürüyor. Çünkü oyunu tam çıkartmadılar biliyorsun. O yolda düzüyorlar şu anda kervanı. O yüzden her seferinde yeni bir sezon geldiğinde yeni karakterle sezona başlamak çok daha faydalı olur. O yüzden her zaman sezon kısmını tavsiye ederim. Ama ebedi kısımda da Eternal kısımda da elbette ki oynayabilirsin. Eternal kısımda bir tane kahraman yarattıktan sonra veya sezonda açtıktan sonra o kahraman sezon bittiği zaman Eternal'a geçer. Eternal'da olan karakterler aynen bıraktığın şekilde kalır ve Eternal'da karakterlerin bankaları yani stash'leri de aynı şekilde kalmaya devam eder. Dolayısıyla her yeni sezon geldiğinden sen sıfırdan tekrardan bir karakter kasmak zorunda kalmazsın. Ama sezonda oynayan arkadaşlarınla da birlikte oynayamazsın. Yalnızca ebedi diyardakilerle oynayabilirsin. Sezondakiler sezondakilerle, Ebedi diyardakiler de ebedi diyardakilerle oynayabilir. Sezonda her seferinde baştan başlıyorum, bütün biriktirdiğim her şey boşa gidiyor diye düşünüyorsan aslında öyle değil. Çünkü herkes evet sıfırdan başlıyor. Evet her şey yok oluyor. Hiçbir şey söylemiyorum ama hep birlikte sıfırdan başladığımız ve sezon özelliklerini hep beraber keşfedip tekrardan grind yaptığımız için aslına bakarsan oyun böyle yaklaşık bir 2-3 ayda bir kendisini yeniliyormuş. Sanki yeni bir oyun oynuyormuşsun gibi bir hissi de veriyor. Sezon mantığını ilk defa oynadığın zaman pek sevmiyorsun. Ya ben zar zor kasmıştım zaten, her şeyi zar zor öğrenmiştim. Şimdi neden böyle oldu, sıfırdan oldu diye, ama buna alışınca hani 1-2 sezon burada geçirince sana da sezonda oynamak her zaman daha mantıklı gelecek. Şimdi ben sana şuradaki karakterleri göstereyim. Bu benim bu sezonki, bak şurada yaprak işareti var. Bu yaprak işareti sezon demektir. Yanında da zaten sezonsal yazıyor. Onun altındaki Tinky Winky benim geçen sezonda oynadığım karakterimdi. Geriye baktığım zaman bütün karakterlerim de Eternal yazıyor gördüğün gibi. Eternal, Eternal, Eternal. Bunların hepsini ben sezonda başladım ve hiçbir karakterimi de ebedi tarafta oynamadım. Ama sezon biter bitmez bütün karakterlerini senin zaten alır ve ebedi diyara götürür. Yani senin oynadığın karakter aslında silinip yok olmuyor. Sen o karakterini tekrardan oynayabiliyorsun. Aynı skin, aynı build, aynı eşyalar, her şey duruyor. Şu şekilde bastığın zaman oynaya seni bu karakterin olduğu ebedi diyara götürecek. Bu benim bir önceki sezonda yapmış olduğum karakterim. Envanteri bile aynen <laughs> olduğu gibi duruyor. Stash'e geldiğin zaman göreceğin üzere senin bir önceki sezonda stash'inde duran şeyleri buraya sana getirir ve bunları bu ebedi diyara geçirmek istiyor musun diye sorar. Tekrardan girip baktığın zamanda da bak buralarda hep bir önceki sezonlardaki eşyalarını görebilirsin. Eğer sen de benim gibi ilk sezondan beri oynuyorsan ve bu stash'inde bazı şeyleri tutuyorsan şöyle kuru kafa olan eşyaları görebilirsin. Bunlar legacy eşyalardır. Çünkü sezon 4'ten önce kazanılmış ve bu bankaya konulmuş olanlar demektir. Sezon 4'te çok büyük bir eşya değişikliği, eşya sistemi değişikliği geldiği için onların üzerinde bu kuru kafalar var ama burası gördüğün gibi tamamen sezon 4'ten itibaren olduğu için legacy'dir, zırttır bıttır herhangi bir şey yazmıyor. Bunları istiyorsan bankana alabilirsin, istemiyorsan almazsın ve orada öylece durabilirler. Bir sonraki sezon geldiğinde silinirler. Bunu unutma. Sezondaki karakterine geldiğin zaman da ise sezon 5'teki bütün özelliklerden faydalanabileceğin bir şekilde sana verir. Mesela az önceki arkadaşımız da bizim sezonda rank atlayarak yaptığımız 5. sezonun reputasyonuyla olan görevler yoktu. Ama bu sezon 5'teki karakterinde olacak. Haritayı açtığın zaman bak burada Burası Hawezar'ın başkenti Zarbinzet. Zarbinzet'te bak az önce sana göstermiş olduğum şey işareti, yaprak işareti burada da var. Zaten yeşil olarak gözükür ve de bu gözüktüğü yerde de görevi sana veren kişi veya görevin yapılması gereken yer gibi şeyleri belirtir ve haritada yeşil yaprakları takip ettiğin sürece sezon karakterinin görevlerini yapabilirsin. Haritayı açtığın zaman bu görev tablarında zaten kaç tane sezon görevin varsa yine aynı şekilde yeşil olarak gözükebilir. Sezonun en büyük özelliklerinden bir tanesi budur. Aynı zamanda da elbette ki her sezonda bir sezon pesi olur. Bu Battle Pass'in görevleri ve ödülleri olur. Bak gördüğün gibi burada Platinum veriyor, portal veriyor, skin veriyor. Bir şeyler hani buradaki bu Battle Pass'i oynamak istiyorsan da sezonda karakter açmalısın. Buradaki boonlar, bufflar dediğimiz şeyler de bu şekilde sana gelmiş olur. Bu sezon görevlerinde zaten Season Journey dediğimiz kısımda şuralarda gelip teker teker yapabilirsin. Oyunu sık oynuyorsan zaten buradaki görevleri kendi başına yanlışlıkla bile bitireceksin. Bir iki tane spesifik bir şey yapman gerekiyor. Onun dışında oyunu oynayarak da zaten Season Journey'i yerine getirebiliyorsun. Sezonun en büyük özelliği, en büyük katkısı Eternal Realm'a karşılaştırdığımız zaman şu. Eğer sezonda oynarsan özellikler gelir gelmez deneyebilirsin. Çünkü sezona getirdikleri özelliklerin çoğu sezon bittikten sonra ebedi diyara geliyor. Bu yüzden hepimiz sezona girmeyi, sezonun özelliklerini geldiği gibi görmeyi, oynamayı, ona göre güçlenmeyi ve oyunun yeni gelen güncellemeleriyle oyunun oynanışını nasıl değiştiğini görmek istiyoruz. Bu yüzden sezonda başlıyoruz. Ki sezon karakterini açarsın ve yeni sezonu beğenmeyip tekrardan o ebedi diyarda oynamak istiyorsan ebedi diyarda bir önceki sezon kasmış olduğun çarınla oynayabilirsin. Yani çarın tamamen yok olmuyor, silinmiyor. Hardcore olanlar öldüğü zaman oynanamıyor sadece. Onun dışındaki her şey olduğu gibi zaten ebedi diyara aktarılıyor ve istediğin zaman girip orada oynayabiliyorsun. Ama sezona alıştığın zaman İnan bana sezonda oynamak isteyeceksin çünkü sezon özellikleri hep birlikte kasma, bütün partileri girip Discord sunucularından parti bulma. Mesela benim Discord sunucum bunun için çok kullanılıyor. Ondan sonra eşya alışverişi yapmak için D4 Trade sitesini kullanıyorsun. Sezon eşyaları hepsi. Herkes sezonda oynuyor. Bütün partiler sezonda. Yeni zindanlar sezonda. O yüzden benim hesabım zaten sıfırlanacak, ben sezonda oynamak istemiyorum gibi düşünme. Sezonda belirli bir süre içerisinde olabildiğin en güçlü halini oluyorsun. Aynı zamanda da oyunu ne kadar hızlı, ne kadar iyi, ne kadar verimli oynadığına bağlı olarak da bir sonraki sezona geri bildirimler veriyorsun ve sezonu o şekilde güzelleştirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Diablo 4 ekibi önceden hiçbir şey dinlemiyordu ama artık PTR Public Test Realm sayesinde bir sonraki sezonu sezondan önce deneyebiliyoruz ve deneyerek Geri bildirimlerimizi verebiliyoruz ve geri bildirimlerimizin yarısı, hatta bazen yarısından daha fazlası da bir sonraki sezonda gerçekleşebiliyor. Bu yüzden sana sezonda oynamanı hem oyundan keyif alman açısından hem de oyunun geleceği açısından tavsiye ederim. Peki Olaris, anladım. Peki bu sezon mantığı neden var dersen, sezon mantığı şunun için var. Şimdi ARPG oyunları içerisinde baştan sona MMORPG'ler gibi böyle birkaç yılda bir güncellemeler, birkaç yılda bir işte seviye sınırının artması gibi şeyler olmuyor. Çünkü biz burada bütün oyuncular olarak aynı haritada bulunmuyoruz. Phasing dediğimiz şeyler var. Bir fazla, ne bileyim, en fazla 20 oyuncu bulunuyor vesaire. Bunun gibi durumlar olduğu için burada bütün herkesin aynı haritada olduğu, bütün herkesin ölümüne grindladığı bir oyun sistemini gerçekleştiremiyoruz. Böylelikle sezonlardan sezonlara hem oyuna güzel güzel güncellemeler getiriyoruz. Yani birkaç yılda bir çok acayip büyük güncellemeler getirmektense sürekli olarak etkinlikler ekleniyor. Sürekli olarak yeni zindanlar, yeni skinler, yeni olaylar, her şey ekleniyor. Ve böylece aslına bakarsan oyun sürekli olarak taze kalmış oluyor. Sezonun en güzel taraflarından bir tanesi de bu. Sezonun varlığı hem oyunun gelişmesi için, hem oyuncunun sıkıldıktan sonra mola verse bile bir şey kaybetmemesi için, hem casual oyuncunun da bir oyun oynayabilmesi için çok aslında değerli bir sistem. Çünkü sezonlar 2 ila 3 ay arasında sürüyor. Mesela sezon 5 2 ay sürecek, sezon 6 kaç ay sürecek bilmiyorum. Diğer sezonlar 3 ila 4 ay arasında sürmüştü. Bu kadar süre içerisinde sezonu beğenmedin mi? Bırak, bir sonraki sezonda oynayabilirsin veya işin çıktı, bir şey oldu, oynayamıyor musun? Tamam olsun, bir sonraki sezonda oynarsın. Evet, sezondaki değişiklikleri takip etmek belki o kadar da hızlı adapte olunamayabilir ama birkaç saatlik oynamayla, birazcık işte videolar izleyerek, canlı yayınlarda oyunculara sorarak vesaire neyin ne olduğunu çok kolaylıkla öğrenebilirsin. Ve de hem casual oyuncu dostu, hem grind yapmak isteyene grind veren bir sistem, hem de oyun kendisini 2-3 ayda bir tazeliyor ve sen de girip oyuna kaybettiğin zamanı ah ya ben yetişemeyeceğim şimdi diğer oyunculara diye düşünmüyorsun. Sezonun en güzel tarafı budur. O yüzden aslında sezon sistemli oyunları oynamak her oyuncuya hitap edecek şekildedir. Zaman zaman XP deneyim etkinlikleri gelir veya yeni yıl etkinlikleri, Halloween etkinlikleri, zırtlar pırtlar bir şeyler geliyor. Yeni veya Diablo 4 mesela yıl dönümü etkinliği gibi şeyler getirmişlerdi. Bunun gibi global etkinlikleri hem sezona hem de Eternal'a getiriyorlar. Ama onun dışındaki etkinlikler hep sezonda bulunuyor ve sen de diğer oyuncuların çoğu da sezonda oynadığı için bir parti bulmak istiyorsan, bir oyun oynamak istiyorsan veya da işte oyun arkadaşları, düzenli oyun arkadaşları edinmek istiyorsan sezonda oynamalısın. Onun dışında şimdi sezon 6'da ve DLC ile birlikte gelecek çok büyük gelişmeler olduğunu söylemiştim bir önceki videoda. Orada söylediğim özelliklerden bir tanesi de oyuna Party Finder gelecek. Yani bir parti kurmak istiyorsan oyundaki random insanlarla da bir parti kurabileceksin. Dolayısıyla bu da sezon özellikleri içerisine gelir de Eternal'a gelmezse o halde zaten herkes sezonda oynamayı tercih edecektir. Eternal'da oyuncu sayısı çok daha azalacaktır ve bu sebeple de aslında sezona oynamayı teşvik edici bir şey yapmış olacaklardır. Bu tabi sezon 6 geldiğinde veya daha fazla bilgiler verdiklerinde öğrenebileceğimiz bir şey ama olsun, yine de sezonda oynamayı tercih etmeni tavsiye ederim. Peki sezonda neler gitmiyor? Yani daha doğrusu sezonda yaptığım, bir önceki sezonda yaptım her şey mi sıfırlanıyor? Bütün yaptığım her şeyi mi baştan yapmak zorundayım diye sorarsan hayır. Aslına bakarsan bazı şeyler kalıyor. O kalan şeyler de kalmasından açıkçası ben çok mutluyum. Çünkü haritayı M'ye basarak açıyorsun, W'ye basıyorsun ve burada bölge ilerlemesini görebilirsin. Bu bölge ilerlemelerinde şu aşağıda sana vermiş olduğu görevlerde bunların ismine biz Renown diyoruz. Bu Renown'lar bizim haritayı keşfettiğimizde, geçiş noktalarını açtığımızda, stronghold'ları yapıp yan görevleri yaptığımızda, zindanları tamamladığımızda veya da Lilith altarlarını, Lilith sunaklarını topladığımızda elde edebildiğimiz bir şey. Gördüğün gibi ben buradaki bütün renown'ları tamamlamadım ama skill point'ler, obollar, paragon puanları, bütün bunları alabildim. Neden? Bütün haritalarda aynı şey geçerli. Neden? Çünkü ben buradaki maksimum puanı almamı sağlayacak olan Lilith altarlarını ve waypoint'leri ve de harita açmasını tamamladım. Senin en mutlaka yapman gereken ve sıfırlanmayan şey şudur. Waypoint dediğimiz geçiş noktaları haritalarda şu şekilde gösteriyorum. Şöyle parlak parlak olanlardır. Bu parlak parlak olanların büyük şehirleri, bütün haritaların büyük şehirleri sana her zaman açık olarak gelir. Bunların açık olması, onun üstüne Areas Discovered diyor. Keşfedilen alanlar, keşfedilen yerler. Buralarda sisler vardı yeni başladığında hatırlarsan. Bu keşfettiğin sisler ne kadar oranda keşfettiysen açık kalıyor. Bütün haritayı tamamen keşfettiysen zaten bunlar da açık kalmaya devam ediyorlar. Onun dışında Altar of Lilith dediğimiz şeyler de Lilith sunakları da şöyle yakınlaştırdığın zaman haritayı birazcık böyle pıtı pıtı her bir Lilith sunağı gözüküyor. Bu Lilith sunaklarının haritada bayağı bir var. Bütün bunları topladığın zaman hem sana kalıcı temel statlar verir, kaynak artırımı vesaire gibi bufflar verir. Hem de bir kere topladıktan sonra artık tekrar toplamak zorunda kalmazsın. Bütün bunları yaptıysan zaten o zaman buradaki Renown puanlarının hepsini alabileceksin demektir. Ama ilk seferde buraları çok büyük bir şekilde tamamlayabilmek, haritanın her yerini açabilmek için Lilith altarlarını ve waypointlerini açmanı tavsiye ederim. Aynı zamanda da bazı yan zindanları da yapmalısın. Çünkü onlardan da sana kalıcı gelen ve sadece zindanları keserek, o spesifik zindanı keserek alabildiğin bazı aspektler bulabiliyorsun. Biriktirdiğin aspektleri de zaten haritaya basıp Y'ye bastığın zaman Codex of Power'dan görebilirsin. Bunları topladığın takdirde buradaki bütün bufflarını da alacaksın ve yeni sezon başladığı zaman bu aşağıdaki olan şeyler sana tamamlanmış olarak gelecek ve sen bu Paragon puanlarını ve skill puanlarına zaten sahip olmuş bir şekilde başlayacaksın. Evet, umarım faydalı olmuştur. İkisi arasındaki farkı anlatabilmişimdir. Zaten çok detaylı, çok aşırı bir bilgi karmaşası yok sezonla Eternal arasında. O yüzden bu bilgilerin yeterli olabileceğini düşünüyorum. Ama yine de aklına takılan bir şey olursa yorumlara yazarsan ben mümkün olduğunca yanıtlarım. Beni Instagram'dan, Twitch'ten ve de YouTube'dan takip etmeyi unutma. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.